Wouldn't give it up. Anything in the world. No, I wouldn't give it up for anything in the world. I wouldn't give it.
Ne haber lan amına kodumun çocuğu? Siktir pezevenk, ben yaşayayım. Ha, bu uydu sana. Ha, hakikaten de bu sana uydu bak. Amına soktuğum piçi ne diyorsun lan? Orospu çocuğu. Şimdi sikmeye geliyor seni. Amına kodumun gavatı.
The dog's name is Phil and the horse name is Glam.
Ne diyorsa orospu çocuğu. Amına soktum maymuna. Sen anca bir yarrağımın boşu olursun. Başka senden bir bok olamaz. Sana ya amına kodumun çocuğu. Abi sana olsun. Girsin.
Was in aller Welt ist ein Con? Klingt aber krass.
Ne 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 orospu çocukları. Ay amına kodumun çocuğu ne diyorsun lan?
Does this glory stand for name? If yes, then tell, otherwise you should go and exercise.
Türkçe konuş Türkçe. Anlamadım ne, ne konuşuyorsun lan pezevenk. Ulan seni hangi deli sikti lan?
You can speak German.
Seni hangi deli siktiyse ben de onu sikeceğim. Amına kodumun çocuğu. Germence konuşmuş. Zaten senden bir bok alınmaz. Şu tipe bak ya. Şu amına kodumun tipe bak ya. Ay, ay, babaanneme benziyor. Bir şey demiyorum ama sanki babaanneme benziyor. Bak. Şaka da değil, babaanneme benziyor. Amak. Hay amına koydum çocuğu. Delirtecek. Sikeceğim böyle maymunu.
Just change G to A.
Dur lan ben bir daha deneyeyim. Neydi lan amına koydum.
Turks.
Hay amına soktum. Hay orospu Türkçe
Shame on you. Why did you eat my non-existent dog?
orospu çocuğu. Ay şey ananı sikeyim. Amına soktum bir de apartmanda patlıyor pezevenk. Sikimini gülü.
Ha! Orospu çocuğu. Amına kodumun. Hay ananı sikeyim seni ben. Senin gelmiş geçmişin maymun ananı sikeyim orospu çocuğu.
Der Berlin.
Hayır canını sikeyim seni ben. Senin dininin kitabını sikeyim seni orospu çocuğu.
Mir auch. Es ist sehr schön, einzig zu sein ohne Konkurrenz.
Ay senin Almancanı sikeyim. Amına kodumun ne dediğini bilmiyor pezevenk. Nasıl sikeyim? Ananım olduğu için.
Die Güte-Karte in
La oğlum sen ananı kaç hayatın lan. Ha senin adresini sikeyim orospu çocuğu. Bırak senden maymun olunmaz. Hey kitabını siktim maymunu. Amına koduma. Gel lan. Al sana kabak olsun. Göt kafalı. Hay senin arkadaşın Antalya'nı siktirttin oğlum oraya.
Adam M
Senin kanını siktim mi çocuğu ya?
Fett.
Senin kanını sikerim pezevenk. Senin grubunu sikeyim. Amına kodum. He sonra bir şey bul. Ha amına kodum. Oğlum sen ne dediğini bilmiyorsun. Seni hangi dili sikti? Şu gözlere bak amına kodum çocuğu. Ne? Ha. Ne diyor lan? Ne diyor? Hay amına kodumun. Dur lan şu modeme bir bakayım ben. He. Oldu. Hadi lan. Hadi orospu çocuğu beni bekletme. Amına kodumun maymunu. Ne diyorsun lan ibne? Amına kodumun. Neyse hadi.